Şimdi ilk kez hasta olmuş bir adamı alsalar, doktora götürseler hastaneye, ama ilk kez hayatında hasta olmuş, nasıl tedavi edildiğini bilmiyor. Adamda da kanser çıkıyor, doktor yatıracak, bir görüyor elinde bıçaklı bir adam. Ne hasta bilir, ne hastane bilir, ne doktor bilir. Ne düşünür böyle bir adam? Bu adam beni kesecek. Bu adam bana zarar verecek değil mi? Neden? Çünkü hastalığın, doktorun, hastanenin mahiyetini, hakikatini bilmediğinden dolayı onu bir korku kaplar. Bu adam der ki hayırdır ya, beni buraya niye getirdiniz? Eli bıçaklı bir adam var burada. Kesecek bu adam beni. Daha sonra anlatsalar, deseler ki böyle böyle sende kanser hücreleri var. Bu metastaz yapıp vücuduna yayılırsa seni perişan eder deyince, hakikatini anlatınca bu adam bu sefer ünsiyet peyda eder. Yani doktoru, hastaneyi sevmeye başlar. Hatta ve hatta kesmesi için doktora para bile verir bu adam. Birinci hali ne haliydi? Gaflet haliydi. Yani olayları bilmiyordu. Orası kim? Eli bıçaklı adam nedir? Bizim ahirete bakan yönümüzde birçok hadise maalesef gaflet halinden dolayı üstü kapalı da değil. Ters biliniyor, yanlış biliniyor. Muazzam bir hastalığımız var. Değil neşter, daha fazla şeyler bize saplansa belki o hastalıktan zor kurtulacağız. Üstad Hazretleri o hastalık için bugün bizim gafil kafamıza bir tane tokmak vuracak. Yani ne demek bu? Birazcık canımız yanacak mı? Birazcık canımız yanacak. Peki nedir bizdeki bu hastalık? Gaflet hastalığı. Şimdi gaflet kimsenin farkında olmadığı bir hastalık. Niye? Çünkü kendisi farkında olmama durumu. Yani gaflet ne demek? Bir insanın çevreden haberdar olmama durumu deyin. Bu güneşi buraya kim dikti? Bu proteinleri ters bağlayıp tırnakları buraya kim monte etti? Bu kaşımı gözümü buraya kim koydu? Bu kainatı kim yarattı? Gelinlik gibi ozon tabakasını kim giydirdi? İyi de bunları yapan ne amaçla yaptı, benden ne istiyor diye bir insan sorgulamazsa bu insan nasıl bir insan olur? Gafil bir insan olur. Şimdi biraz daha anlamlı oldu mu? Gaflet yani çevreden haberdar olmama durumu. Bir insan maç skorlarını, fikstürlerini, listelerini, maçlarını, bir şeylerini böyle harfi harfine biliyorsa ama kainata geliş amacını hiç bilmiyorsa, yani ben sahabe efendilerimize benzemek zorundayım, nasıl yaparım bunu diye hiç böyle merak olmamışsa bu ne haldir? Bu bir gaflet halidir. Yani birisi kafasını kuma sokmuş, çevreden ne olmuş, ne bitmiş, ne yaratılmış, niye yaratılmış bunlardan hiçbir haberi yok. Şimdi bu gaflet hali kalbin bir hastalığı. Hem de nasıl bir hastalığı biliyor musunuz? Sizce basit bir hastalık mı? Çok ciddi bir hastalık. Şimdi kafir bir insan Allah'ı bulamadığından ve bilemediğinden dolayı yapması gerekenleri yapamıyor. Müslüman bir insan da aynı şekilde gaflet halinden dolayı yapması gerekenleri yapamıyor. Şimdi mesela benim bir hastalığım var. Diyelim ki birinci adam, kafir adam o hastalığına göre ilacı bulamamış. Birincisi ilacı bulamadığından dolayı ne yapıyor? Kullanamıyor.
İkinci adam ilacı bulmuş, almış, getirmiş. Bu sefer de bu adam kullanmıyor. İşte ikinci adamın hali ne oldu? Gaflet hali oldu. Ama işin ilginç yanı, hakikatte kafirin yaptığıyla gafilin yaptığı hakikatte aynı şey. Biri ilacı bulamamış kullanmamış, öteki bulmuş kullanmamış. Hakikatte aynı mı? Aynı. Şimdi bu ilaç bana yakın, biraz daha tesir eder mi? Sürtünsem etsem öyle olmuyor. Şimdi biraz daha gafletin mahiyeti ortaya çıktı mı? Yani bir insanın gafil olması demek, kainata ne için geldiğini anlamaması, ne yapması gerektiğini bilememesi, adeta inançsız bir adam gibi yaşaması demek. Şu an aslında çok bize uzak bir şey anlatmıyorum yani. Bizde olan, toplumda olan, etrafta olan, Allah Allah ne haller ne haller. Bunlar ne halleriymiş meğer? Gaflet halleriymiş. Şimdi Üstad Hazretleri bu gafletle ilgili öyle ince meselelere girecek ve ana konulardan bir tanesi ölüm meselesi olacak. Yani biz gafletten dolayı ölümün de hakikatini bilmez bir hale geldiğimizi bahsedecek. Ölünce başımıza ne gelecek? Şimdi bir insan bunu bilmediğinde korkması mı lazım, sevinmesi mi lazım? Bu konuları göreceğiz. Bir insan ölünce hangi amelinden dolayı cennetin hangi mertebesine gidecek? Bunları gafletimizden dolayı maalesef bilmiyoruz. Bir insan, bir Müslüman öldükten sonra 7 kat semaya nasıl gidecek? Hangi meleklerle muhatap olacak? Bu konuları bilmiyoruz. Bilmediğimizden de ölüm daha çok bize nasıl geliyor? Soğuk geliyor. Şimdi acaba bu gaflet halinden dolayı ölümün soğuk gelmesi normal mi? Yoksa ölüm gerçekten de soğuk gelen korkulacak bir şey mi? Bu ana konuya da girecek. Buyurun başlayalım okumaya.
Bismihi Subhanehu. 14. söz Hatime. Gafil kafaya bir tokmak ve bir dersi ibrettir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatid dünya illa meta'ul gurur. Dünya hayatı aldatıcı bir menfaatten başka bir şey değildir. Ali İmran Suresi. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür, uçamıyor. Başını kuma sokuyor. Ta avcı onu görmesin.
Şimdi bizim kendimizi kandırdığımız kadar bizi hiç kimse kandıramaz. Hatta dışarıdaki nefisler bize bizzat zarar verse, zulmetse, zalimlik etse, haksızlık etse bu belki bizim cennetimize sebep olur. Ama içimizdeki nefis bize zarar vermeye meylederse bu da cehenneme yol olacaktır. Yani bizim kendimize verebileceğimiz zararı dışarıda hiç kimse bize veremez. Şimdi burada diyor ki senin verebileceğin en büyük zarar ahireti unutup sadece dünya için yaşamaktır diyor. Ve bunu yapan kişiyi bir hayvana benzetmiş. Hangi hayvana? Deve kuşuna. Ne bu deve kuşunun özelliği? En büyük özelliği, çizgi filmlerde bile gösterdikleri, başını kuma sokuyor. Deve kuşu sizce başını kuma neden sokuyor? Bir tehlike anında sokuyor. Amacı ne? Saklanayım yani avcı beni görmesin. Şu meseleyi tam anlamamız lazım. Deve kuşu korkuyor. Avcı orada biliyor ama başını kuma soktuğunda avcı onu avlayamaz zannediyor. Halbuki gövdesi dışarıda. Yani bugünkü ana konu deve kuşuyla kum meselesi. Şimdi nasıl deve kuşunun bir kumu var, bizim de dünya hayatında aldatıcı kumumuz var. Başımızı o kuma soktuğumuz anda ne için yaratıldım? Ölüm var mıydı? Azrail meleği gelince ne olacak? Ahirette neyin hesabını vereceğim? Bunların hiçbirisini umursamıyorum. Ne bizim kumumuz? Bizim yaratılış amacımızdan bizi uzaklaştıran neyse o bizim kumumuz. Gün gelir spor kumundur, gün gelir şöhret kumundur, gün gelir siyaset kumundur, gün gelir Para kumundur. Şimdi bir tane adam düşünün. Dalmış dünyanın işlerine, dalmış dünyanın işlerine. Şimdi kendisince rızkının peşinde koşuyor o insan. Ama hayat amacı unutulmuş. Ne için geldim, ne yapmam lazımdı, bu unutulmuş. Şimdi o işi o adamın neyi olmuş oldu? Kumu olmuş oldu. Şimdi deve kuşu gibi biz daldığımız bir dünya meselesinde başımızı kuma sokuyoruz. Ama gövdemiz dışarıda kalıyor. Yani ben başımı kuma sokuyorum ya, aman canım şimdi ölümü kim konuşacak, aman Azrail meleği gelip de ne olacak diye sen başını kuma soktuğunda ölüm ölmüyor. Azrail meleği seni unutmuyor. Yani sen başını kuma soktun diye, o maçla uğraştın diye, dünya işiyle uğraştın diye, kendini avutacak bahanelerle uğraştın diye, başını o kumuna soktun diye dışarıdaki avcı seni unutmuş değil. Sen hala Azrail Aleyhisselam'ın not defterinde yazılısın. Ve bu ölüm var ya ölüm, yani avcının mermisi. Ne zaman geliyor biliyor musun? Ölüm hiç hesapta yokken geliyor. Ölüm ne zaman geliyor biliyor musun? Zihninde bin bir plan varken geliyor. Yani bin bir planla gömüyorlar adamı. Deve kuşu ölümden korktuğundan dolayı, yani avcı onu vurmasın diye başını kuma sokuyordu. Biz de aynı şeyi yaptığımızı söyledik. Dünyada bazı meselelere dalıyoruz, başımızı kuma sokuyoruz. Avcının bizi vurmayacağını zannediyoruz. Şimdi burada avcıdan daha ziyade bir mesele bizim ölümün hakikatini bilmemiz. Eğer biz ölümün hakikatini bilirsek, dışarıdaki avcı var ya, yani bizim ölümümüze vesile olacak olan, bizi ölüme sevk edecek olan o avcı var ya, ne olur biliyor musun? Ölümün hakikatini bilirsek, eğer ölüm sevilecek bir şeyse ki öyle olduğunu göreceğiz, o avcı aslında bizi ahirete, cennete taşıyan bir binek olur. Demek ki bu avcı meselesinde ince bir mesele var. Biz aslında ölümün ne olduğunu ve ölümün hakikatini bilmiyoruz. Şimdi bak, ölümün hakikatini bilmiş bir insana bakalım. Bu arada Üstad Hazretleri'nin bir cümlesiyle gireyim. Üstad Hazretleri diyor ki, ölümün hakikatini bilen kamil insanlar ölümü sevmişler, daha ölüm gelmeden ölmek istemişler. Cümlenin güzelliğinin farkında mısınız? Şimdi dışarıda bu konu çok yapılır. Aman canım ölüm istenir mi derler. Allah Allah, niye istenmesin ölüm yani? Sürekli bu cümle vardır. Aman canım ölüm de istenir mi, böyle ölüm ölüm deyip deyip duruyorsunuz. Böyle ahiret iman işlerinden biraz uzak. Bir pirifaniyle konuşun, yaşı biraz geçmiş birisiyle konuşun. Aman canım yanımda da ölüm konuşma, konuşulacak daha güzel bir şey yok mu derler. Şimdi bir bakalım acaba ölümün hakikatini anlamış kamil bir insan. Bir peygambere bakalım, Yusuf peygambere bakalım. Şimdi Yusuf peygamberi kardeşleri kuyuya atmış mı? Atmış. Köle diye satılmış mı? Satılmış. Zindanlara sürülmüş mü? Sürülmüş. Bu sahnelerden birisinde ölümü istemiş mi? Hiçbirisinde ölümü istememiş. Ardından bir gün Mısır'a aziz olmuş. Ayrı kaldığı kardeşlerine, annesine babasına kavuşmuş ve bu güzel zamanda Yusuf peygamber ölümü istemiş. Bakın ayette nasıl geçiyor. Müslüman olarak canımı al ve beni iyi kullarının, salih kullarının arasına kat. Ya çok ilginç mesele. Normalde bir insan hangi halde ölümü ister? Izdıraplı bir halde, canı acıdığı bir halde, yokluk halinde, zulüm halinde, imkansızlık halinde ölümü ister. Ama Yusuf peygamber öyle mi yapıyor? Hayır. Hayatının en güzel evresinde Yusuf peygamber ölümü istemiş. Neden? Bak bak.
Dünyanın en şatafatlı hali bile Yusuf peygamberi aldatamamış ve şunu bilmiş. Ya dünya dediğin ahiretin yanında ne ki? Risale-i Nur'da bir bahis geçiyor, onu okuyayım Yusuf peygamberle ilgili. Bu mesele daha iyi kalbimizde yer etsin. Hazreti Yusuf kendisi Cenab-ı Hak'tan vefatını istedi ve vefat etti. O saadete mazhar oldu. Demek o dünyevi lezzetli saadetten daha cazibedar bir saadet ve ferahlı bir vaziyet kabrin arkasında vardır. Yani daha lezzetli bir şey mi ölüm? Şurada geçen bahse göre ehli iman için ölüm dünyadan çok daha saadetli bir şey. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi hakikat bin bir zat o gayet lezzetli dünyevi vaziyet içinde gayet acı olan mevti istedi, ta ödeki saadete mazhar olsun. Demek ölüm korkusu neyden gelir o zaman? İnanamamaktan, Allah'ı hakkıyla bilememekten ve güvenememekten.